Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz elli cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz elli gerekli malzemeler, defter, kalem. Arkadaşlarımızla okulumuzun bahçesine çıkalım. Okul bahçesindeki varlıkları inceleyelim. Defterimize aşağıdaki gibi bir tablo hazırlayarak incelediğimiz varlıkların isimlerini tabloya yazalım. Bu varlıkların canlı mı, cansız mı olduğunu nedenleriyle birlikte tablonun uygun bölümlerine yazalım. Cevap, varlığın adı, kedi, köpek, tırtıl, ağaç, arabalar, bisikletler, okul kapısı canlı varlıklar, kedi, köpek, tırtıl, ağaç. Neden canlı? Hepsi besleniyor ve nefes alıp veriyor. Cansız varlıklar, arabalar, bisikletler, okul kapısı. Neden cansız? Çünkü beslenme, nefes alma gibi ihtiyaçları yok. Tespit ettiğimiz canlı ve cansız varlıklar nelerdir? Cevap, kedi, köpek, tırtıl, ağaç, arabalar, bisikletler, okul kapısı. Canlıların cansızlardan farkı nedir? Cevap, beslenmeleri, nefes alıp vermeleri. Tablomuz ile arkadaşlarımızın tablolarının ortak yönleri nelerdir? Cevap, canlı ve cansız varlıklardan oluşuyor. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz elli cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.